Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars videosu çekeceğiz. Evet, birazcık hesabım kötü ama yapacak bir şey yok. İyileştirmeye çalışıyorum işte. Şu an K Z'yi açıyorum. Hatta görürsünüz zaten. Öbürkü günlerde de başka oyun videoları gelebilir. Kulüpte istiyorsanız gelebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar yüz seksen altı elmas taşım var. Hiç para yatırmadım oyuna. Yani ben şu Mecha Edgar'ı alırım aslında da. Mecha şu an şu üçünü alırım. Ama almak istemiyorum. Harcamak istemiyorum şu an. Bayağı biriktireceğim. Şey alacağım. Efsanevi almaya çalışacağım. Ee, şimdi birazcık şey kasacağım. Yani bina kasacağım. üç tane elli şey karakterim var. Brock oynayacağım biraz. Sonra zaten başka karakterlerle oynarım. İlk maçımıza başladık arkadaşlar. İlk Brawl Stars videom arkadaşlar. Yani inşallah güzel bir, yani güzel başladık. En azından dört mermim var. Şuradan iki üç yükle başladık. Çok güzel. üç yükle başlamak bence gayet güzel. Ama şurada Fang var. Sıkıntı yapabilir belki. dört yük oldu. Şöyle deneyeceğim. Yok. Ha? Adam şey gitti ya. Yük gitti. Çıkarsa vuracağım. Kaçıyorum. Mortis var. Mortis'ten de korkuyorum. Neyse kaçtık en azından. Eee Fang var yukarıda. Ha. Aksesuar bastım. Biraz otistik bastım aksesuar ama iyi oldu. Şurada. Yakın temasa bekliyor. Yakın temasta iyi olduğu için Fang yakına bekliyor. Ya burada Fang almak bence çok tabii iyi olmaz. O yüzden de ben birazcık uzun temas oyuncusu alayım. Geldi. Ultisini attığı anda aksesuara basmam lazım benim. Açıldı. Tamam. Gel. Aksesuara basmam lazım geldiği gibi. Ulti yapsam mı? Şimdi atmayayım. Ya sen hayırdır sana.
Oh, you got destroyed.
Çok kötü attım. Ultiyi. Boşa attım. Of be, bir tane bile tutmadım. Daha geldi. Bak, tam da dediğim buydu. Çok güzel yaptık. Tam uyguladım. Öldü. Buradaki Nita ölecek bak. Hatta ben, ben öldürmek istiyorum. Ben öldüremedim. Takım arkadaşım öldü. Ha, Mortis ölecek zaten. yirmi yük olduk artık. Kardeşim. Ve Fang'i de aldık. Çok kolay bir maçtı bu arada. on bir kill almış adam. En kötü kill de benim. Yani birazcık kötü karakter Brock bana göre. Ben iyi oynayamıyorum bro. Yani doğru ama işte birazcık iyi oynuyorum. Yani kötüyüm. Açıklayayım, kötüyüm. Ve onu pek oynamıyorum. Ya kapat şunu. Piper gider aslında haritada. Ama Piper'ı da riske atmak istemiyorum. Çok riskten geçti. O yüzden ben de oynayacağım. Hem Mandy'nin şeyi de iyi. Hiper'i de çok iyi. Hiper'i iyi olduğu için onu oynayacağım. Bu K Z de çok güçlü arkadaşlar ya. Karşıya geliyor bazen. Aşırı güçlü. Ama yani Mortis'le falan kesiyor ama. Ama zor. Güçlü bir karakter. Hele yükseltince. Hiç oynamadım. Bilmiyorum yani. Bir kez şey o hiper geldi ya, hiper oynama şey. Onda çıkmıştı. Ama güzel dodge yaptık he. Tamam dört. Of, çok güzel attım ultiyi. Canı neredeyse bitti ama ölmedi işte. Öldü. Güzel. Şuraya kaçtı. Ah be, yanından geçti. Ya gel işte. Tamam, hacker hacker. İsmi hacker. Gerçek hacker olmuyor yani. Aa satayım. Ya nereye düştük ya? Full boz, boz ya pusuyorlar oğlum, bu ne ya? Çok şanssızız.
Önce burada altında şimdi. Allah ya. Nasıl kadınlar yani?
Arkadaşlar daha demin kardeşim geldi de özür dilerim.
Geldik. Gel gel gel. Korkak. on altı yani çok fena kafa tutuyoruz yani. Bir gelse öleceğiz. on sekiz oldu. Ya bu ne? Sıkıştık. Bak şöyle yapsam. Birine illaki gelir. Gelmedi. Bir, biz şu an ikinci olmalıyız. Bence artı vermek için güzel olur çünkü ikinci olursak. İkinciyiz. İkinciyiz. Neyse iyi, ikinci olduk. Ama çok bir şey yapamadım. Ama yani güzel ulti attım. Hele o hiperdeki ulti. Çok iyiydi bence. Ya Mandy de birazcık sıkıyor ya. Sıkıcı bir karakter. El Primo gerçekten güzel bir karakter ama çalılı bir e, map olmalı. Map yani çalılı olmazsa olmuyor. O yüzden ben çalılı bir map seçeceğim. Mesela Knockout altın kol geçti. Çok uygun bir harita bence. Kenarlardan gidiyorsun. Ulti kasıyorsun adamlardan. Bir atlıyorsun, kazanıyorsun yani işte. Çok iyi bence bu haritaya göre. Kit var, Grom var. Grom birazcık sıkıntı yapabilir. Kit eskiden daha güçlüydü. Şu an değil ama. Bence. Kit'im yok ama ne bileyim oynuyorum. Hileli şey Nus'tan oynuyorum. Grom anladı. Anladı Grom. Grom anladı kaç. Grom buraya da atacak. Bak bence. Attı. Buraya doğru atacak. Biliyorum. Şuraya doğru. Abi bu ne? Çok şanssızız şu anda. Gerçekten çok şanssızız. Ve kesinlikle öleceğim. Bak, kesinlikle öleceğim. Yakına girmiyor çünkü hiçbir şekilde. Hiçbir şekilde al işte. Çok gerçekten çok iğrenç oynuyor bizimkiler. Çok kötü oynuyor. Yani özellikle Can. İğrenç oynuyor. Ya, ne çalıştım? Güzel atladık ya. Güzel güzel. Ya yeter, Grom'lardan bıktım. Grom'dan bıktım artık. Şu Grom'u kaldırsınlar oyundan ya. Acayip güçlü ya. Hiç gerek yok bu kadar güce ya. Çok kötü. Toksikler bir de. Savaş, savaş topu oynayacağım. Hiç istekli değilim şu an savaş topu oynamaya ama oynayacağım. Şunu alsam ya, pant Panter herhalde değil mi? Leopard'mış. Leopard Max mi alsam? Hmm.
Yalnız şarjım da çok iyi yerde ha. Yemin ediyorum. Şu maç bitsin, videoyu kapatacağım arkadaşlar. Çok uzun videolar yapmak istemiyorum. Sizin canınız sıkılabilir. Sonuçta yaz yani. Yazın istediğiniz yerlere gidiyorsunuzdur. Benim videomla geç kalmayın yani işte. Söyleyeyim dedim. O yüzden çok uzun videolar çekmek istemiyorum. Yani hoşlanmıyorum uzun videolardan. Max'le insanlar dodge yapabiliyor. Ah be, yapıyordum ya. Şöyle. Ya Kaze bu yüzden çok güçlü ve sinirlerim oynuyor artık. Bir de yani ekstra, yani süper efsanevi bir de. Yani normal efsanevi de değil ki. Ya al işte ya, al işte, Kaze'den bıktım ben ya. Ya bu ne ya? Takımlar çok kötü arkadaşlar. Eşleşme çok fena kötü ya. Aşırı kötü. Hayır. Hayır. Tamam. Güzel. Ama güzel yatağa çıkıyor. Keşke aksesuar şimdi daha demin basmasaydık. Ya atıyorduk. Abi sinir oldum. Zehra'yı öldür. Öldür artık şu Nita'yı. Kullanmayacağım ya. Top bendeyken lazım oluyor çünkü. Alma sana adam bizi bitirdi abi. Adamın hiperi bile var. Ya bu ne, yeter yeter. Şu kızlar oynamasın şu Brawl Stars'ı. Güzel bir hata çıkmamız lazım bizim. Ya yürü git ya, bir de like emojisi atıyor. Dislike da değil. Aman bir şekilde ne diyorum. Çıkar biri karşıma, sen çıkamazsın aklımdan. Yalnız geçirdiğim gecelere ah duman. Çok güzel gol attık. Bitti. Yeah boy. Neyse arkadaşlar, ben şimdi videoyu kapatacağım. Sonraki günlerde birazcık daha uzun videolar çekerim. Sonra işte ilk Brawl Stars videomuzda Brawl Stars çekeriz. Görüşürüz arkadaşlar. Yani bir saniye kapatayım şunu.